Sevgili yükselen yengeçler, hemen ufak bir hatırlatmayla başlıyorum. Astrolojide öngörüler yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, 28 Aralık 3 Ocak haftası değil mi efendim? Yükselen yengeç yorumlarına hoş geldiniz. Evet, şimdi pazartesi ve salı, hatta salı öğleye kadar Ay İkizler Burcu'nda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında 12. evinizde olacak. Bu da sanki biraz sizi duygusal yapacak. Biraz iç dünyanızdasınız. Duygularınızı pek ifade edemiyorsunuz. Kendi içinizdesiniz yani. Hani saklıyorsunuz. Yine o savunma mekanizmanızı ön plana çıkarmışsınız. Çok paylaşmıyorsunuz, anlatmıyorsunuz. Belki de canınız bazı dedikodulara, laflara, sözlere sıkılıyor. Belki de bir şeye kırıldınız. Bu son derece dikkat çekiyor. Salı öğleden sonra ama Ay Yengeç Burcu'na girecek, yükseleninize geçecek nihayet ve o psikolojiden çıkıyor olacaksınız. Üstelik 30 Aralık'ta 8 derece Yengeç Burcu'nda, yükseleninizde birinci evinizde bir dolunay var efendim. Ve tabii ki yükselende bir dolunay varsa demek ki bir kararınız, bir planınız var. Sizinle ilgili netleşen bazı gündemler var. Ve siz bizlerle bunları paylaşmak istiyor olacaksınız. Tabii ki bu kararınız, planınız ilişkilerle alakalı da olabilir. Yani hadi bakalım bu ilişkiyi bir sonraki seviyeye taşıyorum ya da bitiriyorum şeklinde. Bu her türlü ilişkide olabilir bu arada. Yani aşk hayatınız, sosyal çevre ilişkileriniz, ticari ilişkileriniz, evliliğiniz, bir takım böyle ilişkilerle ilgili artı ya da eksi bir kararınız var. Bize bir planınızı, kararınızı duyuracakmışsınız gibi duruyor açıkçası. Onun dışında tabii ki yükselendeki bir dolunay sağlığınızla ilgili bir sıkıntı varsa onu biraz ön plana çıkarabilir. Dikkat edin lütfen. Ya da işte dış görüntünüzde bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Hani yeni yıla girerken saçtı, baştı, sakaldı, bir şeydi, botokstu, şuydu buydu. Bir takım konular ön plana çıkıyor olabilir. Şimdi yeni yıla girerken Ay Aslan Burcu'na ikinci evinize girecek. Bu da maddi konuları ön plana çıkarıyor açıkçası hayatınızda. Böyle finansal konular, harcamalar, işte neye ne harcayayım vesaire. Acaba biraz alışveriş mi yapayım, kendimi şımartayım mı yıla başlarken? Hani bu tarz konular açıkçası ön plana çıkıyor. Bazılarınızın belki mülküyle ilgili planları var. Ya bu sene bunu satsam mı, alsam mı, şöyle mi yapsam, bu konular ön plana çıkabilir. Ya da kariyerinizle ilgili bir haber geliyor olabilir. Şimdi bu hafta Venüs'ün Güney Ay düğümüyle kavuştuğunu görüyoruz ve Neptün kareleri var. Bu da bazı ikili ilişkilerde problemler, arızalar ve kayıplar çıkarabilir. Ama şunu unutmayın ki Neptün açıları her zaman yanıltıcıdır. Dolayısıyla yanıltıcı haberlerle lütfen ilişkilerde problemler çıkarmayın ya da her gelecek ilişki problemine, sorununa inanmayın. Moralinizi bozmayın, bu geçici bir etki.